Bu iki sınıfın İslam'da nasibinin olmadığının söylenmesi tıpkı cimrinin malında nasibi yoktur sözü gibidir. Yani adam cimri, evet malından da yiyor ama gereği gibi yiyemiyor. Nasipsiz adam. Tıpkı onun gibi bunların da İslam'da nasibi var evet ama gereği gibi değil. Layıkı veçile, kemali veçile değil. Ehl-i sünnet alimleri, özellikle muhakkık alimler, bu İslam'da nasibi yoktur gibi ifadelerden kastın küfre düştükleri anlatmak olmadığını, hatta bu grupların, bu gruplara mensup kimselerin sarih bir küfür ifadesi kullanmadıkça tekfir edilmemeleri gerektiğini ve lazım-ı mezhebin mezhep olmadığını söylemişlerdir. Yani sen şöyle diyorsun, evet bunun sonucu şuraya çıkar, dolayısıyla sen şunu söylemiş oluyorsun gibi lazım-ı mezheple ilzamı doğru bulmamışlar. Evet, bu adam sözlerinin, iddialarının otomatik neticesi küfre çıkıyor. Ama adam küfrü murad etmiyor. Bunu söylemekle küfre düşmeyi kastetmiyor. Bir teville, kendisine doğru gelen bir teville kendine göre bir zihni bütünlük, tutarlılık içerisinde bazı şeyleri anlatıyor. Ama bunun sonu küfre gidiyor. Bu adamı tekfir etmeyeceğiz. Lazım-ı mezhep mezhep değildir.